Ne topladın Zeynep?
Semizotu. Şimdi şeyi toplayacağım, baklayı.
Ha. Oy, daha dün bu kadar değildi Zeynep. Nasıl çabuk büyüdü bunlar?
Hmm.
Yeni bir videoya hoş geldiniz. Anlaşıldığı gibi bu akşam menüde Zeynep ne var?
Bakla.
Bakla var. Bakla mı pakla mı, ne bu?
Bakla deniyor.
Bakla mı deniyor? Zeynep toplamaya başladı.
Aslında eşek baklası <laughs> deniyor.
<laughs> Eşek baklası mı diyorlar buna?
Öyle diyorlar.
Yok canım. Şimdi bunları toplayacaksın. Neyle yapacaksın Zeynep? Zeytinyağlı mı?
Zeytinyağlı oluyor.
İyi, güzel.
Yani etlisi yapılıyor mu bilmiyorum ama.
Vay Zeynep. Bayağı doldurdun. Çok değil mi bu bize?
Yok, bu kadar pişirmeyiz canım.
İki kişi için çok değil mi?
İki kişilik pişiririz, gerisini sonra yaparız.
Ha, oluyor değil mi? Oo, ürünleri topladın Zeynep. Bahçemizdeki ürüne bakın arkadaşlar. Süper. Bu da soğanımız. Şimdi bugün Zeynep akşam yemeği yapacak. Hem de sohbet edeceğiz arkadaşlar. Doğramaya başladın Zeynep. Paklaları.
O kadar taze ki. Bakkaldan al, şey, marketten aldıklarımız gibi değil.
Marketten aldığın ilaçlı, ondan sonra e, yol geliyor, depolanıyor soğuk havalarda bu.
Daha kartaşmış oluyor.
İlaçsız, organik, bahçenden koparttığın, koparttın, aynı anda da pişiriyorsun. Tabii ki çok farklı olacak. Bunun içine ne ne giriyor Zeynep?
Soğanla şey, dereotu.
Domates.
Bol zeytinyağı yok, domates falan girmiyor.
Ha, domates niye aldım o zaman ben?
Semizotu salatası yapayım dedim.
Ha, onu da çekeriz o zaman. Zeynep güllere iyi bakmışsın.
Yerini sevdi. Çok güzel oldular. Çok güzel.
İlla yanına oturacak.
<laughs> Sus, terledin mi? Su kabıyla bir su ver istersen.
Arkadaşlar <laughs> Teo'yu gördü, <laughs> gördüğünüz gibi Teo'nun dili bir karış dışarıda. Bu hava Teo için bayağı sıcak yani.
Mers Mersin'e nasıl götüreceğiz biz?
Mersin'e götürsek demek ki dışarı çıkaramayız. Ancak klimalı odada durur.
Hiç ha, güzelmiş öyle.
Soğan da ne güzel koktu Zeynep.
Taze soğan şimdi çıktı ya. Ben de çok seviyorum böyle taze soğanı Ulusoy.
He, yeni çıkan soğanları.
Katır katır yeniyor elma gibi. Yapmam lazım dolu.
Vay. Aşçı Zeynep.
<laughs> Ne aşçısı ya? Normal yemek işte.
Ev yemeği işte böyle olur ya.
Ben bir şey iddia etmiyorum. Ben kendi çapımda, kendi yapabildiğim gibi yap.
Zaten iddia etmeyeceksin ki yani. Bir ne biliyorsan onu yapacaksın. Seninle, seninle,
Herkes farklı farklı pişirebilir. Farklı farklı doğrayabilir.
seninle burada yarışa giren kimse yok ki.
Yani.
Şu anda buranın patronu sensin. Sen ne pişirirsen biz onu yiyoruz. Evin, mutfağın patronu sensin evde.
Sen de güzel yemek yapıyorsun canım. Haydi şekerim boş durma şunu yıka.
Şunu yıkayayım değil mi ben?
Hmm.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ben kamerayı açmadan önce Zeynep zeytinyağını koydu. Kaç, ne kadar koydun?
Bir çay bardağı.
Bir çay bardağı.
Ben soğanları iri seviyorum. İstersen küçük de doğrayabilirsin.
Hı hı.
Bir küçük baş sarımsak koyacağım. Konmuyor ama ben koyacağım, güzel olur.
Koy koy, sarımsak da koy, güzel olur. Şuraya da şöyle baharatları ayarlamış.
Siyah oldu hemen elim.
Hmm. E, toprakla uğraşıyorsun Zeynep. Normal.
Eldiven giymeyi öğrenemedim.
<laughs>
Ama ben toprağa direkt dokunmayı seviyorum.
İşte güzel, sağlıklı.
Hı.
İnsanlar bugün apartmanda yaşayanlar toprak değil, normal normal yol bile göremiyorlar. Hep beton, mermer, granit. Toprak gören yok. Yazık ya insanlara. Ne olacak sonu böyle?
Çarpıp taşla.
Asıl koku geldi var ya, aroması Zeynep. Bir tane sarımsağın.
<laughs>
Gerçekten ha, abartmıyorum yani. Gel sen bunun içine biraz da yeşil biber de doğra. Olur mu?
Hadi doğrayalım.
<laughs> Ya bize bizim istediğimiz değil mi? Ne koyarsın? Şurada bak yıkadım.
Hı.
Bize bağlı değil mi? Ne istersek onu koyarız.
Niye?
Hiç.
Mecbur değil.
Yemek dediğin zaten böyle bir şey biliyor musun? Yemekte sınır yok. Şimdi bu ısınınca küçülür mü diyorsun?
Altını biraz kıssan iyi olur. Çok ateşi çok fazla.
Tamam. Bak kapağımızı da böyle kapattık. So.
Bu kadar yeter. Tamam. Zeynep, başkasının bahçesinde ne arıyorsun ya?
Semiz şey arıyorum. Neydi Türkçesi?
Dereotu.
Dereotu arıyorum.
Arkadaşlar <laughs> markete gittim, dereotu aldım. Yani dereotuydu ama eve şey geldim, tadına baktık, dereotu değil, rezenenin yaprağı çıktı. <laughs>
Neyse kurusunu kullanırız artık.
Kurusunu kullan Zeynep.
Tabii bu biraz iyice soğuyacak. Zeytinyağlılar var ya.
Bu aslında meze gibi bir şey değil mi?
Evet. Sarımsaklı yoğurt dökülüyor üstüne.
Ha.
İstersen.
Zaten Türk mutfağında sarımsaklı yoğurt patlıcan dediğin zaman.
Kurtarıcımız. <laughs> Yoğurdumuz.
<laughs>
Hadi sen çayı koy, ben de salata yapayım birazcık.
Semizotunu yıkadım.
Bakayım bakalım.
Sıcak. Pişti değil mi?
Biraz daha var da. Altını biraz daha kısabiliyor musun?
Kısarım. Hı. Evet, şimdi salataya mı geçtin Zeynep?
Hı hı.
Uf, şu semizotlarına bak ya. Zeynep, bu semizotunu bu Avrupalılar tanımıyor.
Portolak diye geçiyor galiba. Yeni yeni tanımaya başladılar. doksan dokuz çeşit şeyi varmış. <laughs> Bunun faydası varmış.
Hatırlıyor musun? Daha önceki bahçemizde e, biz topluyorduk, adam şaşırdı ne yapacaksınız bunu diye, değil mi?
Evet.
<laughs> Evet.
Akdeniz mutfağı bir başka güzel ama.
Değil mi? <laughs>
Hı hı. Şimdi şeyi de öğrendiler bak, dolma yapmayı da öğrendiler Ulusoy.
Gerçekten mi?
Aha. Değişik değişik kişiler.
Alo.
Hello.
Merci. <laughs>
Mesela bizim cacığı burada çok seviyorlar. Tzatziki diye alıyorlar maalesef. Grek iş.
E, yoğurta da Yunan diyorlar.
Ya gerçi maalesef demeyeyim. Onlar da güzel yapıyor. Şeylik olur o zaman. İkilik yapmış olmayayım. Yunan yoğurdu var evet. Türk yoğurdu gibi süzme yoğurt. Ha, hiçbir farkı yok. Ama fark ediyorum marketlerde onu daha çok satın alıyorlar.
Onlar tanıtmış.
Evet.
O yüzden. Şu doğrama yöntemi var ya, Akdeniz doğrama yöntemi Zeynep.
<laughs>
Gerçekten söylüyorum bak. Şöyle elde. Bu işte ev hanımı doğrama tekniği bu. Teo'yu tut.
Bazen mikrofon olduğunu unutuyorum. Ha hatır hatır yiyorum.
Ne olacak ya, insani hal, Allah Allah.
Çok gürültülü ses gelmiyordur umarım.
Bu YouTube'daki videoları insanlar niye tercih ediyor biliyor musun Zeynep?
Hı.
Doğal davrandıkları için.
Hmm.
Biz önceden program yapmıyoruz. Yani önceden ne, ne konuşacağız, şunu mu konuşalım demiyoruz. Rastgele çıkıyoruz diyor, ama şunu diyoruz, bugün yemek yaparsak çekelim diyoruz. O yani. Yoksa burada ne konuşacağız, nasıl yapacağız hiç bilmiyoruz yani. Rastgele, doğaçlama. Her şey doğaçlama.
Kamera kapalı olduğu zaman aklımıza bir sürü konu geliyor.
Özellikle senin.
<laughs> Benim.
Hı hı. Kamera açıldı mı Zeynep? <laughs>
<laughs> Aa diyorum Ulusoy bunu da konuşalım.
Arkadaşlar özellikle Zeynep diyorum ki video çekerken konuşalım falan diyorum. Tamam diyor. Videoyu açıyorum. Zeynep'in aynı dut yemiş bülbüle dönüyor. Konuşmuyor. <laughs> Kamerayı kapatıyorum. Bir sürü konuşacak şey aklına geliyor.
Sonra geri unutuyorum kamera açılınca <laughs> ne konuşacaktık biz diyorum.
<laughs> Sana <laughs> Zeynep salatan çok güzel gözüküyor ha. Ee, şöyle. Domates bir tane de yeter değil mi Zeynep?
Yeter yeter. Sen yemeği bir çevir biraz da tuz at, tuzlar
Arkadaşlar an itibariyle biraz önce gittim domates satın aldım. Şu Arap marketinde bir kilosu üç elli idi. üç frank elli kuruştu.
Burada da pahalandı ya.
Yani şimdi domates niye pahalı burada biliyor musun? İsviçrelilerin, çiftçilerin domatesi çıkmaya başladığı anda kota koyuyorlar. Yurt dışına gelen domatese kota koyuyor.
Hmm.
O yüzden az, get-, az geliyor. Az geldiği zaman da kendi çiftçisi istediği fiyata satabiliyor o zaman.
Hani çayı demlememişsin?
Hmm, lokum lokum. Vallahi çok güzel olmuş. Deneyin arkadaşlar. Aynı bir Zeynep'in yaptığı gibi deneyin. Beğenmezseniz videonun altına yazın. Deyin ki güzel olmamıştı deyin.
Beğendin mi?
Harika olmuş Zeynep gerçekten.
Biraz suyunu çekmesi lazım ama olsun.
Tamam çektiririz. Sorun değil o.
Açık olsun ki böyle açıkta çeksin suyunu.
Tamam.
Pişe pişe.
Sen onu kaldır, ben çay getirip buraya koyayım. Burada daha hızlı kaynar. Hey, schöne Garten.
Ja, biodivers.
Und Eli auch.
Ich hab sie verdient.
<laughs> Hat er gern.
Nein. Aber ich, ich habe nicht da.
<laughs> Ciao. Theo hat nicht gern.
Bayağı sulandı.
Olsun, sen, yemeğin suyu.
Sen seviyorsun diye, yoksa ben suyunu alacaktım.
Sebzenin suyu o Zeynep, çok güzel o. O, o su var ya, benim için altın değerinde.
Ama işte sarımsaklı yoğurt koyunca sulu güzel olmuyor.
Ben belki de yoğurt koymadan yiyeceğim.
Sıcak mı yiyeceksin?
Sen karıştırma hepsini.
Yok, karıştırmam, ayrı koyarım. Zaten sıcak sıcak dökülmez üstüne.
Ben doğal. Ben de bir yandan şu tavukları pişireyim o zaman, değil mi?
Hı hı.
Hı. Oh. Sunumunu yap bakalım Zeynep. Vay, eline sağlık Zeynep. Gerçekten. Yemek dedin mi sen güzel yapıyorsun. Güzel yapıyorsun.
Deliriyorsun. <laughs> Sen aklın başından gidiyordu.
Zeynep şimdi götürdü Madlen'e tadına baktırtıyor. Kadın ilk defa yedi herhalde. Arkadaşlar mantar da kızarttım. Biraz da grill oldu. Masa güzel oldu. Ne yaptı Zeynep? Madlen beğendi mi?
Komşumuza götürdüm İsviçre'ni, o beğendi.
Dibini sıyırmış.
Çok beğendi. <laughs> Evet.
<laughs>
Akşam yemeğimi yedim diyor. <laughs>
İyi. Şimdi arkadaşlar bir tadına bakma zamanı. Böyle yoğurtsuz neysiz önce bir tadına böyle bakacağım.
Zaten sıcak ya, yoğurt güzel olmaz sıcak sıcak.
Hı? Evet.
Beğendin mi?
Çok güzel, eline sağlık. Bir öpücük.
<laughs> Şöyle tadalım.
Gerçekten efsane olmuş Zeynep.
Afiyet olsun.
Efsane olmuş.
E bir de taze ya ulusoyun efsane oluyor. Güzel oluyor.
Şöyle bir daha. Hmm. Bundan niye var ya, ne karnın ağrır ne bir şey olur ne rahatsız olursun. Gerçekten söylüyorum ha.
Çok hafif.
Hı hı.
Diyet yemeği.
Bir de grill.
Böyle.
Güzel bir akşam yemeği oldu Zeynep ya.
Hı hı.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Kendimi övmeyeyim ama gerçekten çok lezzetli olmuş.
Teo sen akşam yemeğini yedin bir kere.
Hı hı.
Zeynep çay suyunu da koydum, tamam mı?
Hı hı.
Ekmek yiyelim mi ya bunun yanında? Yiyelim.
Olmuş bak bir de böyle dene bakayım.
Yoğurtlu. Hmm. Oo.
Hı hı.
Yoğurtlu daha beter efsane, efsane olmuş. Yoğurtlu sarımsaklı. Türk mutfağı yoğurtlu sarımsaklı.
İyi ki var.
Yoğurt, sarımsak, tuz, karabiber bunlar birleştiği zaman var ya, lezzetsiz olmama şansı yok. Hmm, çok güzel ha. Hmm. Zeynep, <clears throat> bizim videoları izliyor bazı dostlarımız ama oraya like yapmıyorlar.
Hı hı.
Ne diyorsun? Beğeni atmıyorlar yani.
Yani beğenip like atarsanız daha güzel olur tabii ki.
Abone de olsunlar.
Abone de olun. <chuckles>
İzleyip izleyip kaçmayın. Zaten abone olmak artık herkes biliyor ki ücretsiz. Videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğeniyi eksik etmeyin.
Oh, mis gibi görünüyor. Eline sağlık.
Olasın, afiyet olsun. Oh ya, bu saatler çok güzel oluyor Zeynep oturması.
Hmm.
Biz yemeğimizi yemeye devam edelim. Bugün de böyle geçti, değil mi Zeynep? Buraları toparlayacağız. Artık yarın sabah beşte altıda kalkacağız. Devam. Videoyu kapatırken sizlere sağlıklı, mutlu, huzurlu, sevdiklerinizle beraber bolluk bereket içerisinde cıncık gibi pırıl pırıl günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.